Uykusuz gecelerin ardından yorgun bir bedenle uyanmak, belli bölgelerde hissedilen uyuşma ve karıncalanmalar. Kimi zaman hafif bir rahatsızlık gibi görünen bu durum aslında yaşam kalitesini düşüren önemli sağlık sorunlarına davetiye çıkarabiliyor. Hastaların nöroloji polikliniğine sıklıkla başvurduğu uyuşukluk rahatsızlığının bilinmeyenlerini Özel Meddem Hastanesi nöroloji uzmanı Doktor Sanem Aşçı anlattı.
Uyuşukluk e, polikliniğimizde sık karşılaştığımız şikayet nedenlerinden bir tanesi. Özellikle sıklıkla başta ya da yüzde uyuşukluk hastalarımızda gelişebiliyor. Bunda da daha çok beyin kaynaklı hastalıklar, yüz felci ya da stres gibi durumlarda karşılaşabiliyoruz. Gerektiği zaman da M R ya da tomografi yaparak müdahale ediyoruz. Nedeni saptayabiliyoruz. Aynı zamanda hastada hipertansiyon gelişir ve hastanın yaşı belli bir düzeyde yaşlıysa hemen bir doktora başvurması bu konuda önemli. O zaman mutlaka bir görüntüleme almamız gerekebilir. Aniden gözü kapatamama ya da ağızda kayma, yüzde uyuşma, yüz felcine bağlı olabilir. Bu durumlarda da görüntüleme yaparak e, yaklaşıyoruz. Çoğunlukla soğuğa bağlı olabiliyor. Tedaviler uyguluyoruz. Yine e, tek taraflı bir uyuşma, sol kol ya da bacakta ya da sağ tarafta beyin kaynaklı olabilir. Aynı zamanda hastanın boyun ağrıları varsa e, bu uyuşmalar boyun fıtığına işaret edebilir. E, ilk üç parmakta uyuşukluk şeklinde olursa, e, sabaha karşı artarsa karpal tünel sendromuna rastlayabiliriz. E M G ile e, tanı koyup hemen tedavilerini uygularız. Cerrahi ya da medikal yöntemler e, yapabiliriz.
Şeker ve romatizmal hastalıklarda veya elini fazla kullanan bazı iş gruplarında sinir sıkışması yaşandığını ve bunların da uyuşukluğa neden olduğunu söyleyen uzman doktor Aşçı, vücutta hissedilen uyuşukluklar için hastanemize başvurarak erken tanı ve tedavisini uygulayabiliriz dedi.
Özellikle şeker hastalığı, romatizmal hastalıklar, elini çok kullanan bazı iş gruplarında sinir sıkışmaları sık olabiliyor. Ee, yine e, dördüncü ve beşinci parmakta uyuşmalar, dirsek bölgesinde uyuşukluk varsa sinir sıkışmaları, e, E M G ile kolaylıkla tanı konabilir. Cerrahi yöntemler bazen bu konuda gerekebilir. Aynı zamanda bacaklardaki uyuşukluklar da önemli bizler için. Şeker hastalığı, vitamin eksiklikleri bu konuda önemli. Bel ağrısı varsa kanal daralmaları, bel fıtıkları, bunları da tanı ve tedavi yöntemlerimiz, görüntüleme yöntemlerimizi kullanarak kolaylıkla teşhis ediyoruz. Sonuçta her çeşit uyuşukluk yeni geliştiyse, şiddetliyse doktora başvurmak bu konuda önemlidir. Bizlere gelin, nedenini çözelim.